Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve sahbihi ezvacihi ve sellem. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Müstahlef olan kimse, yani imamın yerine geçecek olan kimse, imameti kalben niyet ederek namazı tamamlar. Aslında imamete iktidanın sıhhatinde niyet nisvandan madada labut olmayıp, gerekli olmayıp, halefte ise niyetsiz imamet olmaz. Meğer ki cemaat muktedi ile imamdan ibaret olan, yani sadece imam ve muktedi olsa bile e, halefin, imamın yerine geçecek olan kişinin, yani imamın namazı sebki hadesle, yani iradesiz bir şekilde kendi seçimi olmadan abdesti bozuldu. Bu yerine geçecek kişiye mustahlef denir. Onun niyet etmesi gerekmektedir. O halde imama sebki hades vaki olursa, yani imamın e, bu şartlar altında abdesti bozulursa, e, muktedi istihlafa e, salih bulunduğuna göre, yani imamın yerine geçecek kişi imamın arkasında geçmeye ehil olmasına göre imam istihlaf etmesi bile imamete e, müteayyin olmakla, onu tayin etmekle ona niyet lazım olmaz. Bu şekilde ona niyet lazım olmaz. Mecmu'ul Enhar'da der ki, zira bunda salat-ı e, siyaneti vardır. Yani namazda zaten e, durma amacı vardır. Çünkü imam mekanın mekanın imamsız kalması muktedinin namazını ifsat eder. Hatta imamın kendisine sebki hades vukuunda yerine kimse geçirmeyerek mescitten çıka, çıksa cemaatin namazları fasit olur. İmamın istihlaf için bir kimseye tayin etmesi cemaatin kesreti halinde, çok olması halinde müzahemeyi kesmek için, izdihamı, aşırı e, kargaşayı kesmek içindir. Muktedi bir şahıs olduğuna göre, yani imamın yanında sadece bir kişi varsa istihlaf hususunda müzahameye mahal yok demektir.
İstihlaf imamın hakkıdır. İmam istihlaf etmez ise cemaat içlerinden birini geçirmek ve yahu, yahut cemaatten biri geçivermek, evvelki imam camiden çıkmadan halefi onu makamına kaim olmak şartıyla caiz olur. E, eğer o onun yerine geçmeden evvelki imam camiden çıkıverirse evvelki imam evvelki imamdan gayrisinin namazı fasit olur. Dipnotta şöyle diyor. Evvelki imam namazı bina e, maniyalarından birine müsadif olmadıkça fasit olmaz. Evvelki imam namazı bozacak bir şey yapmadıkça bu namazı bozulmaz. Mesbuk ve lahik dahi istihlaf olunması, e, müşarekenin varlığına mebni ortak bir şey yapılmasına binaen sahihtir. İmam ona kaç rekat kaldığın parmaklarıyla ve rükû olduğunu elini dizine ve sücud olduğunu elini alnına koymakla işaret eder. Kıraat için ağzına ve sücud sehvi için göğsüne e, el koyarak ve tilavet secdesi var ise hem alnına hem de diline elini temas ettirerek işaret eder. Yani imam e, arkadaki kişi rekat kaçırmış, cemaate uymuşsa onu yerine bırakabilir. Ama ona kaç rekat kaldığını, secdede mi, rükûda mı olduğunu falan o eksik şeyleri bir şekilde işaret eder diyor. Evet, dipnotta şöyle diyor. Çünkü müdrik olmayanı e, istihlafa bazı müşkilat olur. Müdrik olmayan, yani imamla birlikte başlamayanın bazı konularda sıkıntı olabilir. Mesela mesbuk istihlaf olunursa namaza imamın e, müntehi olduğu yerden başlayarak salat itmam ettikten sonra kendi noksanını ikmal etmek mecburiyetiyle, kendi noksanını ikmal etmek mecburiyetiyle selam vermeyip selam verme için bir müddet müdriki yerine geçirir. Lakin evvelki telafi mafat eylemek e, dahi kendisine vacip olmakla hemen mütabaat etmemeleri için cemaate işaret eder. Şayet vacibi terk ederek telafi mafat hususunda sonraya bırakırsa selam anında mesbuk gibi yerine başkasını geçirir. İşte bu müşkilata mebni mesbuka ve lahika layık olan imamete geçmemektir. İmama da layık olan onları istihlaf etmemektir. Bunlar yani mustahlifin malum olmadığı suretindedir.
Değerli hastalarımız ve misafirlerimiz, kendi sağlığınız ve sevdiklerinizin sağlığı için hastanemizde bulunduğunuz her ortamda sosyal mesafe kurallarına uyalım ve lütfen maskelerimizi çıkarmayalım.
Biliyorsa bunlara hacet yoktur. İstidrat malum olduğu üzere musalli ya münferit veya imam yahut muktedidir. Muktedi dahi ya müdrik veya lahik veya mesbuk olur. Yani namaz kılan kişi ya tek kılıyordur, ya imamdır ya da ona uyan muktedidir. İktida eder. Muktedi olan da üç türlüdür. Ya müdriktir, yani ya imamla beraber namaza başlamıştır veya lahiktir, geç kalmıştır, geç başlamıştır cemaate, ya da mesbuktur. Mesbuk dahi lahik olabileceğinden hem mesbuk ve hem lahik olmak üzere bir kısım daha olabilir. Hatta lahikin tarifine İbn Humam merhum muhazat meselesinde bu tarifi lahik mesbuka şamil olmaz diye de itiraz etmiştir bu ifadeye. Müdrik, rekatinin hepsini imamla beraber kılmış olan muktedidir. Yani başından sonuna kadar namazın baştan beri imamla kılmış kişiye müdrik denir. Lahik, namaza imamla beraber dahil olup kendisine uyku yahut gaflet veya zahmet ve yahut da sebki hades, elinde olmayan bir abdest bozucu hal arızı olarak yahut kendisi misafire iktida etmiş bir mukim olarak bulunarak cemaat ya külliyen veyahut kısmen kendisini fevt eyleyen muktedidir.
Evet, kısmen veya şey kaçıran muktedidir. Zahiren sıkışmaktır zahmet. Mesela pek izdiham olmakla secdeye varamamak gibi şeydir. Zahmet ifadesi buna işaret eder. Onun hükmü şudur, budur ki fiilen lahik muktedi gibidir. Fiilen lahik muktedi gibidir. Kaza ettiği şeylerde ne kıraat eder ve ne sehiv secdesi eyler. Yani namaza geç kalan, mesela bir rekat, iki rekat geç kalmış ve tamamlıyorsa ne kıraat eder ne de sehiv secdesi eder. Ve misafir ise, yolcu ise yani ikamete niyeti farzı ikiden dörde tegayyür etmez. Ve mümkün olursa fevt ettiği kazadan başlayıp ondan sonra imama mütabatla beraber selam verir. İmama yetişmek ona mümkün olmadıkça ise, imama yetişmek ona mümkün olmadıkça ise hemen mütabaat edip imam namazdan farih olunca, namazdan bitirince fevt olan kaza ile iştigal etmez. Ve imam sehvine mebni, imamın hatasına binaen onunla beraber sücud etmeyip kazaya kıyam eder. Sücudu sehvi salatın hitamından sonra eder. Yani imam sehiv secdesi yapıyorsa imamla birlikte sehiv secdesi yapmaz, kalkar kazasını kılar. Ee, ama sehiv secdesini daha sonra namazı bitirdiğinde yapar. İmama yetişmek mümkün olursa demek, velev namazın sonunda yetişebilmiş olsun. Mesbukun diğer bir dipnot, aks ve hilafına olarak ki mesbuk evvela imama mutabat edip onun feragından sonra geçmiş kazayı kıyam eder. Bunun aksini yaparsa namazı fasit olur. Evet. Bir e, istihlaf, imamın namazda abdestinin bozulması sonucu yerine birisini geçirmesi olayına e, ve namazı o şekilde tamamlanmasını sağlamasına bu ismi veriyoruz. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.